Etmemiz lazım.
Ama bu gibi saldırıları da kesinlikle üstünü örtemez.
Tabii bunu kınıyoruz. Bu çok açık.
Onun da altını çizelim. Şimdi IŞİD kavramından bahsediyoruz ve IŞİD gibi birçok İslami radikal İslam grubu ya da radikal İslam örgütü gibi ortaya çıkmış birçok örgütün de varlığını çok iyi biliyoruz.
Evet.
Diğer dinlerde de bu böyle mi? Yoksa İslam buna çok açık bir din mi? Ya da neden İslam kullanılıyor, Kuran kullanılıyor ve çok fazla gerçekten de içinde bu mesela IŞİD gibi çok yüksek sayıda IŞİD'e mensup insandan, kişiden de bahsediyoruz.
Evet. Şimdi bunun sebepleri aslında bir program daha olacak kadar uzun. Bir sebeplerden biri bu. Hristiyanlıkta benzer olaylar daha az olmakla beraber var. İşte Amerika'da mesela bir işte binanın işte bomba koyup da orada o binadaki herkesi öldüren bombacı vardı. İşte onu belli bir Hristiyan kaygılarla yaptığını falan söylemişti. Yani daha böyle radikal Hristiyan diye bazılarının nitelendirdiği bir gruba mensuptu. Yani örnekleri var ama bunlar azınlık. Şimdi şöyle bir şeyi yakalamamız lazım. Müslümanlık, İslam toplumlarda insanların zihinlerinde geri kalan dinlerin kendi takipçilerinde etkin olduğundan çok daha fazla etkin. Bakın Müslüman dünyada mesela Allah'a dini inanç oranlarını sorduğunuzda %95'in üstünde çıkıyor büyük bir çoğunluğunda. Yani Hristiyan ülkelere baktığınızda bu çok daha düşük yüzde. Hele hele şöyle soruları sorduğunuzda güncel olarak ibadete, şunlara ne kadar vakit ayırıyorsanız Müslüman ülkelerdeki bu oranlar diğerinin 4-5 katına çıkıyor. Mesela Müslümanların diyelim %20'si, 25'i istatistiksel olarak en azından haftada bir defa belli ibadeti yapıyorsa, Hristiyanlıkta mesela bu oran, inanç oranı %70 bile olsa bu oran mesela ne bileyim %3'e, 4'e, 5'e düşüyor bazı ülkelerde. Yani orada %500 fazlalık gibi bir şey var.
Anladım.
Ha buradan kastım şu. İslam toplumda çok etkin olduğu için halkın kültüründe ve güncel yaşamında herhangi bir savaş yapmak isteyen kimse, haklı veya haksız savaş, çünkü haklı savaş da olabilir bazen. Haklı veya haksız hangi savaşı yapmak isterse kişi İslam'ı orada kullanıyor. Yani İslam'la alakasız olan bir savaşta da, tamamen milliyetçi unsurlarla yapılan bir savaşta da İslam'a atıfla yapılmak zorunda. Niye? Çünkü halkın kültüründe İslam yaygın. Ve ne yazık ki bazen şöyle görüntülere şahitlik ediyoruz. Bir yerde bir kimse bağırıyor Allahu Ekber, birini öldürüyor. Öbürü de oradan bağırıyor Allahu Ekber.
Evet.
İki taraftan da işitiyoruz.
Ki o dünkü saldırıda da ölen polislerden birinin Müslüman olduğunu da altını çizelim.
Tabii. Evet. Evet. Ya da orada belki işte o da Allah'ım günahlarımı affet diyerek belki orada vefat ediyordu.
En yakın örnek olarak da. Evet.
Ama yani bu yanlış anlaşılmasın diye altını çizmemiz lazım. Yani İslam'ın kendisi çok böyle istismara, diğer dinlerden açık olmasıyla alakası yok. İnsanlar güçlü olan neyse onu istismar edenle kalkarlar.
Anladım.
Yani milliyetçilik mesela güçlüyse, mesela Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda milliyetçi duygular yüksekti.
En büyük kullanılan oldu o zaman.
Tabii en çok kullanılan o oldu. İslam toplumlarında İslam'ın hayattaki etkinliği çok fazla olduğu için Müslüman toplumlarında Müslümanları mobilize etmeye kalkan insanlar ne yapıp edip İslam'ı kullanmaya çalışıyorlar.
Anladım. Peki.
Bunun altını çizmemiz lazım. Yani bir şeyin Ben bunu özellikle bu Terör ve Cihad'ın kitabı var. Burada da sağ olsun koymuşsunuz. Yani yeni baskısı da çıktı.
Evet.
Şimdi mesela bu kitabımda da açıkladım.
Şöyle gösterelim.
Yani bir şeyin kaynak sebep olmasıyla mobilize edici unsur olması arasında fark var. Benim kitapta da açıklamaya çalıştığım şey şu. Dünyada birçok kimsenin eleştirdiği şiddet eylemlerinde İslam kaynak sebep değil, mobilize edici unsur olarak bazıları tarafından kullanılıyor. Mesela basit bir örnek olarak şunu verebiliriz. Saddam'a karşıt mesela Amerikan koalisyonuyla beraber Suudi Arabistan cihat ilan ettiğinde, ki Suudi Arabistan dikkat edin o da Irak'a karşı cihat ilan etmişti. Din adamlarından fetva aldı. Niye? O halkın gözünde meşru olsun diye. Diğer taraftan aynı dönemde Saddam kendi kanıyla Kuran yazdırıyordu bir yandan. Ki dikkat edin o dönemdeki bazıların dinci diye tırnak içinde diyorum nitelendirdiği kimselere karşı oldukça sert hareket eden biri Saddam.
Evet.
Ama savaş söz konusu olduğunda bir anda bayağı dindar kesilmişti. Nasıl namaz kıldığı gösteriliyordu. Kanıyla beraber Kuran yazıyordu Saddam. Ve Saddam'a bağlı o dönemdeki din adamlarında Suudi Arabistan Amerikan koalisyonuna karşı cihat fetvası vermiş. Bakın iki tarafta birbirine karşı cihat fetvası verdi.
Anladım.
Ha, bu olayda İslam'ın o zaman yani bunun bir kaynağı sebebi olduğunu söylememiz mümkün mü? Değil, bakın iki tarafında şey var.
Anladım. Şimdi burada o zaman İslam'ın, Kur'an'ın kullanıldığını, zaman zaman kullanıldığını net bir şekilde görüyoruz.
Yani evet.
O da İslam'ın ya da Müslümanlığın güçlü bir olgu olarak karşımızda olması.
Evet.
Şimdi o zaman ne diyor Kuran? İslam'ı, dini, Kur'an'ı kullananlar için?
Tabii ki bunu şiddetli bir eleştiri getiriyor. Bizim eğer ki Allah'tan gelmiş bir vahiy olduğuna Kuran inanıyorsa, Kur'an'ın koyduğu prensip şu.
En ufağından en büyüğüne, değil mi?
Barışın öncelikli olması. Ne yapıp önce barışı yapmak. Ondan sonra karşı taraf savaşmadıkça, öldürmedikçe savaşmama prensibi çok açık geçiyor. Hatta savaşta bile karşı taraf barışa yanaşırsa siz de ne yapıp edip barışa yanaşın diye Kuran diyor. Yani haklı açtığınız savaşı bile dikkat edin Kuran, haklı olduğunuz savaşta bile sizin onu sürdürmeye gayret etmenizi istemiyor. Karşı taraf barışa yanaşırsa sizin de barışa yanaşmanızı istiyor. Ve savaşın içinde aşırıya gitmeyin diyerek, bakın savaşı sürdürürken bile ben zaten haklı bir savaştayım, ben Müslümanım, karşı taraf müşrik de değil. Her türlü aşırılığı yapın diyor.
Aşırılıktan kaçının.
Savaşın içinde bile aşırılığa gitmeyin diyerek savaşın bile yürütülmesinde bir prensip koyuyor Kuran. Yani Kur'an'ın olaya yaklaşımı böyle. Hakaretlerle ilgili şeyler için Kuran hep sabrı veya karşı tarafa mantıklı şekilde cevap vermeyi öneriyor. Kuran peygamberimize o alay edenlerle mecnun diye, ezanla alay edenlere karşı onlara gerekli cevabı veriyor. En mantıklı şekilde cevabı veriyor. Hiçbirine şiddet önermediği gibi mantıki açıdan da Müslümanlar bunların hiçbirinin altında da kalmıyorlar.
Peki siz şimdi nasıl